Vereceğiz. Acıkmışlar. Al. Ben geldim. Ben çok acıktım. Ben çok acıktım. Bana hamburger verebilir misiniz acaba?
Alın.
Evet, ben çok acıktım Zeynep. Burada oturup hamburger yiyeyim mi ben?
Evet, alın o hadi.
Evet.
Hem bunu da içelim.
Bana içecek de getirebilir misiniz acaba?
Getirebilirim. Ha, hamburgeri ya.
Böyle yapıyorsun ha. Ben içiyorum. Ay çok güzelmiş, çok soğukmuş.
Ama biraz sıcak oldu lan. Hadi. Heh. Hadi.
Patates de istiyorum ben. Patates de getirebilir misiniz bana acaba?
Tamam. Hadi alın.
Evet. Oh. Çok güzel olmuş.
Yemeğinizi burada yiyin. Bas.
Biraz ketçap istiyorum, üstüne dökebilir misiniz acaba?
Tamam, yiyin.
Patatesin üstüne.
Tamam. Döktük.
Evet.
Güzel. Şimdi bunu da dökelim. Bunu da hamburgerin üstüne döker mi istiyorsunuz mu?
Evet.
Birazcık bunu da. Hem bunu da. Yaptık.
Evet.
Bu bu. Anne. Bunu da yapalım. Altında hem yak da var. Başka kimse gel anne.